Ne oldu şimdi?
Örümcekler iki mi yiyordu?
Devam ediyoruz. Spell Lupin'le konuşacakmışız. Gelin buradan. Lupin selam.
Bu eğitimi
15 points to Gryffindor. Yes, thank you.
Biz de bitirdik.
15 to Slytherin.
Ben de istiyorum puan.
travel'ladınız mı?
Hı hı.
Evet.
Yes.
Stupefy.
Din din.
O bu ne?
Dans mantıklı bir müzik olduğunda makul bir şey oluyor.
Açmasak.
Ne yapıyorsunuz?
Potion'la mı?
Hoppa oturmaya mı geldik?
Kendimi durduramıyorum. Çalışmaya gidiyor herhalde. Allah.
Benim de çalışma saatim geldi. Siz anca hep böyle eğlenin. Sınavda ben 100 alırım işte.
Burada da var. Hadi bakalım.
Aynı müzik. Woo! Kopyalamış korsancı bu herif.
Etmedim ya, evet. Gidiyorum ben.
Potions. Kocaman chest'i niye görmediniz burada?
Aa.
Oo, chest varmış. Neyse oradan değil, buradan buradan.
Kocaman.
Kaybolmayalım. El ele tutuşalım.
Buradan mı?
Hayır Nisu kayboldun. <laughs> Niye aşağıydı?
Aşağı iniyorum.
Tamam biz aşağıda değiliz.
Ama potion aşağıda olur.
Yok tam da ok var.
Aa, ben Potion'a gitmiştim bir dakika. Ben TP'leniyorum. Kendinize iyi bakın.
Hayda.
Bana gelirsiniz işte direkt ne güzel.
Oo, bir dakika.
Nasıl sana gelelim?
Potion aşağıda.
TP mi var?
İşte görürsünüz nerede olduğunu.
Nedense yeni çıkacak Harry Potter oyunu bundan daha kalitesiz olacak gibi hissediyorum. Evet, ben de.
Bocusuna haber.
İyi.
Dedim.
Sende de yoktu.
Abi ben de ışınlanıyorum. Görüşürüz.
Vay göt. Neyse biz kaybolduk.
Aa, büyü var, ışınlanma da var yani.
Merhaba.
Ne yapayım?
Bak şu an görüyorsunuz nerede olduğunu büyük ihtimal.
Bak ben de seni izledim, aşağı atladım.
Hadi abi ready.
Tamam bulacağız bulacağız bulacağız. Bulacağız onları.
Bulacağız.
Ha buldum. Below gel.
Dedim aşağıda olur diye bana inanmadınız.
Snape Reis be.
Atlama atlama.
<laughs>
Yok mu?
Ay, atayım mı seni?
Gel.
<laughs> Bir an gaza gelip. Gryffindorlu öğrenci iki bacağı kırıldı. Suçlu Ravenclaw'lu hapse atıldı.
Yo. Hangi Ravenclaw?
Parçalandı.
Sen çok hızlı gidiyorsun.
Çöz.
Geldim.
Bu ne?
Hı.
Gel gel.
Heh.
Televizyon.
Aa, bu ne?
Ben de arada donuyor ya.
Burada bir şey var.
Ne var? Oh.
Aa, Leviosa lazım.
Ha, Wingardium Leviosa. Buradan aşağı nasıl ineceğiz?
Belki beni
Tamam.
tükürme bunu.
Aa, buradan buradan.
Ay.
Tükürme. Ya. Şşş.
O.
Ne tükürüyorsun ya kazanıma?
Yok, burada değilmiş, fake edim.
Abi ben tükürüm.
Burada bir şey var.
Nerede ya?
Gidiyor böyle.
Nasıl ya?
Aşağı indim ben.
Aa, oo.
Daha da gidiyor.
Tamam tamam, doğru yeri buldun sen.
Şaka mı ya?
<clears throat> Hadi donuyor ya nedense. Çözemedim.
Diyorum ya çünkü klima açık.
Bir alakası yok. Ürper, o yüzden ürpermiyor.
Abi ben sizi görüyorum, yukarı çıkmanız lazım.
O yüzden ürperiyorum.
Aha. Biz
Bir tık yukarı
Burada.
geldik.
çıkmanız lazım.
Ve geliyoruz geliyoruz.
Burada diyor.
Gelmeydiniz lan.
Evet.
Nerede?
Ben görüyorum.
Ha,
Yukarıda.
Ha, gördüm ha.
tamam, Nisu buldu ya.
Geldim.
Burası güzel. İşte abi.
Selamun aleyküm Snape Brother.
Her
Kulağıma kadar indik gerçekten.
Ve ıskaladın.
İnanılmaz ıskalamadım. Havada kayboldu.
Soyuldu değil mi? Lanet olsun.
Tabii ki.
Erken bulan alır. Hmm.
Discord'uma bakamam. Ama o kara demişsin zaten.
Hmm. Katılıyorum.
Prometheus Top çok çok 19 milyar milyar için canımsın. En iyi haber abisin. Eyvallah abi.
Hı.
Aynen ara sahnelerin hepsini görün diye kamera kapatıyorum. Yemek elimden değil.
Hmm.
Oldu. Chatimde ama anlayamadım. Ha, hakaret. Instant ban.
Maybe.
Aa, kim vuruyor? Niye indi? Aa.
Hayret hayret.
Ben daha beginleyemedim. Bir dakika, ne yapıyorum?
Cutscene'de biri vurdu.
Evet, ne yapıyoruz? Collect potion bir şeyler bir şeyler.
Oh!
Aa, nereden collect peki? Ben çıktım çünkü buradan. Hocam nereden collect?
Bu odanın
Crate. Şurada bir crate
Collectleyeceğiz?
Aa, buldum.
var.
Yoink.
Ya ben bulmuştum.
ben üst kata bakayım.
Hocam bunları not alalım. Ben buldum.
Ben de buldum. 50 puan to Slytherin.
Oy, chest'e bak.
İnanılmazdı.
Ayıp.
Siz nasıl buraya dolaştınız ya?
Kapta bir şey var mı?
Işınlandık kes.
Vardır. Hop.
Şarap marap var mı?
Ben aldım onu. Hocam not alın.
Ben de aldım.
Yine mi sen aldın? Hayır ben aldım.
Hocam bunu not alırsak.
Ya ben de almak istiyorum.
Bir tane daha aldım hocam.
Nerede aldın ya? Ha,
Kimi rahatsız ediyor ya?
Ya alamadım ya.
Ben aldım ama saymadı. Çünkü sen almışsın.
Ha ben üst kattakini aldım sayılmadı.
tek tek sayıyor.
Ve herkes kendi başına bu arada.
Aynen herkes kendi.
Herkes kendi başına mı?
Ben hiçbir şey bulamadım.
<laughs>
Ben yazılı sınava hazırlanmıştım ben.
Bunu almış.
<laughs>
Uygulamalı geldi.
E nerede peki o zaman diğerleri? Ben bir tanesini eksik aldım o zaman bu arada. Sende 4 mü var Batu?
3 var.
Bir aldım.
Ha?
3 var.
3 var bende de.
3. Ha, bende de 3 var. Volchos'ta da 3 olması lazım.
Bende bir var.
Ya. <laughs> Sen ne Hufflepuff'sın ya.
Ben bana yazılı olacak dediler.
Çakma.
Uygulama olsa onu çalışıyorum.
Aha 4.
4 nerede?
Dışarıda.
Dışarıda.
Evet.
Ne kadar?
Ha.
Dışında.
Yok mu 5'im? Aa shit 5.
Aa, benim 3 hala.
Dışarıda nerede ya?
Ama ben de 3 yaptım.
Ya hocam dediğim gibi şey yaparsanız notu verirseniz sevinirim.
Speedrun yapıyorum.
6. Snape bitti.
4'ü buldum.
Wow.
Hepsi mi dışarıda? Çocukları?
Hocam Nisi uçuyor.
Doğrudan geldiğine göre bu taraf.
Bu ne abi, niye sınıfın dışında var?
Evet, dışında değil diyordu. İçindeydi hani.
Dışında dedim.
Ben çok dışındayım. Hepsi mi dışında?
Evet 3 diğer evet 4'ten 3'ten sonra hepsi dışarıda.
4'ten bulamıyorum. Çok mu dışarıda? Ya geri zekalı mısın ya? İnsan şeye koyar. Ne biçim hoca bu? Ben bunu şikayet edeceğim.
Potion. Ne yapacağım? Murtlap Essence mi yapacağım? Ne istiyor bu? Murtlap Essence istiyor. Yapalım abi.
O kadar uzak değildir ya.
Brew. Yaptım. Süperim. Consume potion you must pay sana.
Bulamıyorum.
Yön gösteren şey var. Aa doğru.
Bana nerede olduğunu söyle.
Bir saniye potion içeceğim.
Pusulada gösteriyor ki.
Pusulada gösteriyor ya.
Ben bunu niye söylemiyorsun bize?
Aa, evet.
Evet, biraz geç.
Görmüşsünüzdür diye. Evet bitirdim. Teşekkürler. Puanımı verdim mi?
O hile kullanıyor Gryffindor.
<laughs>
Oha.
Bayağı uzakta ya diğerleri.
Oo.
Neredeymiş?
Wow.
Bakacağım şimdi. Gel.
Alt katta o da.
Hayda.
Avada Kedavra'yı şimdi hocaya. Snape alışkındır.
Aa,
Bra.
Ay gördüm.
De konuşayım.
Nisu mu?
gördün mü?
Bir dakika. Nereden çıkıyor? Kolay gelsin.
Selam.
Ya, tamamen
Söylesin.
Gryffindor neden en iyi bölümdür?
Hocam.
Burada mı?
Burada yani.
Diğer neden kötüdür belgeseli gibi bir şey bu.
Bir dakika ben yanlış yere gidiyorum. Snape nerede?
Abi. Ah bitti. Şimdi Snape nerede?
Snape burada. Snape neredeydi?
Ben tamamen kayboldum. Şeyi ararken
Hıh, geldi.
Hocam ne yapacaksınız?
Hmm.
öbür oda. Çok oda var. Çok oda var.
Yaptım.
Puan durumuna bakabiliyor muyuz? Yok, bakamıyoruz.
Ne diyor?
Quick slot'a nasıl koyacağız?
Hayır bir dakika. Bu değil. Ha, Brewing Stand'le.
Ha, ortak salonda gözüküyor galiba. Geldim.
Değil. Stand neresi? Bu değil mi işte?
Arkamda, arkamda. O soba.
Ama giremiyorum kontakta bununla.
Arkamda, arkamda.
Bu.
Ha.
Tamam, Ninsu başka bir tane buldu.
Ha, şurada.
Ben neler yapabilirim? Bir tane bir şey yapabiliyorum sadece.
<clears throat> Ekledim. Kırmızı potum var artık.
Evet, çok teşekkür abi, 23 milyar milyon lira abone için canımsın.
Kolaydı.
En iyi abonemsin. Eyvallah abi, aramıza hoş geldin. <clears throat>
Quick slot'a nasıl eklediniz?
Şey yap, inventory aç. Üzerine gel.
Hı hı.
F'ye bas, go to quick slot de.
Hı hı. Ay yere koyuyordum az kalsın. Okey, tamam.
Buna ışınlanabiliyoruz bu arada. Biz Charm'a gitmiştik daha önce.
Hey, hey!
Aynen.
Ne yapıyorsun? Ne?
Sen de gittin.
Ne mimi?
Ha.
Uçtun.
Hogwarts.
Ben gittim.
Ben de gidiyorum. Charms Classroom.
Işınlanıyor musunuz?
Evet.
Sıradaki quest Charms mı?
Hı hı.
Dolaptan atladı. Aynen öyle. Bir dakika. Charms'ı açmıştık değil mi?
Açtık açtık. Bu arada çok temiz çalışıyor ha.
Evet.
Oyun bayağı güzel çalışıyor evet.
Bir de server kurmadım ya, direkt benim PC'de açık yani şu anda. Map açık yani. Open to LAN yaptım o kadar. Hoş geldiniz.
Ay bozulmasın.
Welcome to my class students.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne öğren? Wingardium Leviosa mı?
Şimdi Leviosa öğreneceğiz değil mi?
Aa heal.
Brachium
Zehirli
Bırak
Emendo.
Leviosa.
hemen
Teşekkür ediyorum Şentürk.
support skill'i geldi.
Bugün hangi artları öğreniyoruz, hangi atları öğreniyoruz diye okudum. Bugün hangi atları öğreniyoruz?
Hold shift and pressing Q. Ha, shift'e basıp Q'ya basarsak da hızlı hızlı değişiyormuş.
Yok ya, anlatmayacak. Bir dakika, ne yapacağım? Ne yapacağım şaşırdım. Hayır, olmadı.
Aa evet, bak çat çat büyü değiştiriyorum.
Ne oluyor?
Benim büyüm yanlış.
Allah.
Benim büyüm yanlış.
Tamam, shift Q yap, shift Q yap. Wand'ın üzerine gel, shift Q yap.
Lumos attım, dur olayım.
Uzak durun.
Ya bildiğin normal amele gibi wand'la vuruyor. Gitti bana vurdu ya büyüsünü. Bu nasıl büyücü?
<laughs>
Beyefendi çıkarın bunu.
Bacağı ayrı kol.
Ya savunuyorum kendimi işte. Boşa mı vermişler Allah Allah.
Arkadaşlar heal atıyorum. Atamadım. <laughs> Heal attım.
Ben de heal atıyorum, buyurun. Gelin, burada heal var.
Oh.
Allah Allah, ne oluyor?
Allah ne oluyor?
Oo, ne oluyor lan?
Ay uzak dur.
Aa, öğrenecektim, yanlışlıkla kavgaya daldık.
Uzak dur.
Heal heal heal.
<laughs> Uzak.
Lan burada.
Buyurun, heal attım. Allah, sağır oluyorum.
Allah çok kötü.
Aa, double.
Aa çok niye ses?
Ah! Sesler niye coştu?
Ses çok heyecanlı şu an. Aa.
Allah!
Ah kulağım.
Bunlar ne?
Kulağım yok. Allah korktum.
Cadılar Bayramı süsü.
Dark Spirit.
Vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum.
Aa, yerde şeyler varmış.
Ben vuruluyorum. Bunun içinden geçiyor ama canı gidiyor galiba.
Ay.
Bu arada sağ tıka basılı tutunca da yapıyor.
Yanlışlıkla.
Çift tık yapmanıza gerek yok.
Kaç wave?
6 değil mi?
Ay nereden?
Aa, vurma.
Git lan buradan.
Uzaklaşın.
Ölüyorum.
Bak bak nasıl item topluyor yerde savaşırken bizi ya.
Kapan kaptı.
Ay ben de savaşıyorum. Öldürdüğümden topluyorum.
Yani bak ben burada ölüyorum, savaşıyorum.
Sen yavaşsan ben ne yapayım oğlum?
Cam.
Ya git. Bacak
Kafalar var. Dikkat.
Bir dakika, şunu nasıl kullanacağız? Esansı. Ha, consume böyle mi? Sen nasıl yere atıyorsun?
yerde tuzak var.
Sağ tuş yapıyorum. Shift Q yapıyorum. Yeşil olana geçiyorum. Sonra sağ tuş.
Allah.
Ha, ben kullan diye bir şey yok.
Aa 15 canım var. Öldüm.
Can basacağım.
Ne? Kötüye bak. Ben bundan puan götürülmesini isterim hocam.
Hayır. Ölmedim ki. Ölmüş gibi yaptım. Aa durdu müzik bir anda.
Buyurun.
Heal.
Müzik niye bir anda durdu? Neyse kolaydı.
Bu kadar mı?
Ben o yeşili, o heal'ı anlayamadım. Ben yanlış şeyi yapmışım galiba bu arada. Potion'u.
Sen ha, hayır hayır, bak şöyle burada mesela denesene bir. Bak gel şeyi al, Vandal eline.
Wand'ı. Tamam.
Evet, Shift Q yap. Sağ alttaki değişti mi?
Aa evet.
Öyle. Bir daha Shift Q yap, kırmızı oluyor. Saldırı oluyor.
Ha, tamam. Ben de şey basıyoruz zannettim. Tamam. <laughs> Ne oldu Flames'e? Hocam benim de konuşmam lazım sizden.
Speak to Hermione.
Enes herkesinkisini kaldırmadım bu arada.
Hermione bu arada.
Extracurricular Learning, Multiple Locations, Hermione Granger.
Bir şey söyleyeceğim. Benim ufaktan çıkmam gerekiyor.
Büyücülük okulu. Zaten daha ilk derslerimiz bitti, pardon. Vurdum.
İnanılmaz.
Evet, okula yarın da...
Devam.
Yo, okula da yarın bekleniyoruz.
Salla salla.
Oo, terör estiriyorlar ya.
İntihar mı?
Ah. Selam.
<laughs> O havada vurdu.
Havada da vurdum. Tallanında.
Ah, manzaraya bak be. Vay be.
Hayır, daha çok gençsin, atlama.
<laughs> Geri itiyoruz arkaya.
Hayır yapma.
<chuckles>
Hayır.
Hayır yapma.
Gir içeri, geri gir.
Yapma sakın. Çok gençsin. Allah atladı, vurun vurun.
<laughs> Ya bak.
İyi atayım da bari ölmeyin.
3'e 1 atayım da hepinize.
Allah yakalayamıyorum.
En iyi büyücü birim. En birinci büyücü.
En birinci. Burada. Git buradan. Sana hiç vuramıyorum.
Manam bitti.
Canın kaç?
100. Ya git.
İç savaş çıktı okulda.
Bak bak aralara sok.
Aa!
<laughs>
Vurmayın birbirinize. Hayır vurmayın.
Aa!
Vurmayın. Hayır vurma. Vurmayın birbirinize.
Ay hepinizi öldürürüm oğlum. Minecraft uzmanı.
Aa, botaniği bulduk. Gelin gelin, botanik var.
Ya sen kimi öldürüyorsun ya?
Hayır dur, botani. Kimi öldürüyorum?
Kimi öldürüyorsun ya sen? Sen kim?
Kaç canım var?
%56. Ha, kimi öldürüyorsun ya sen? Hop. Hop. Hop.
Peki bir tane bile denk getiremem ben.
İşte abi bu
Bilerek getirmiyorum canın acır diye.
Dur şu botaniği keşfedeyim de ben de. Doğru dedin. Keşfedemedim.
Evet, keşfetme vermedi. Ama classroom var.
Ha.
Ay.
Olsun, ben burayı hatırlarım bir daha görünce.
O zaman ben kaçıyorum.
Aa, burasıymış. Gel gel.
Neresi?
İki adım daha gidin.
Görüşürüz. Bye.
Aa, bye.
Görüşürüz.
Bye.
Neresi? Ha, Greenhouse, tamam.
Ha,
Bu arada sesin World of Warcraft sesiyle aynı olması.
aynen.
Discovered.
İşte abi ortaya karışık.
Dur kapattım.
Aa, manzara izleyecek.
Çok güzelmiş ya bu arada. Beklediğimden o kadar iyi ki bu arada.
Adamlar uğraşmış. Ben para veririm bu bana.
Ben bu arada ben vereceğim bu arada. Ben üzüldüm şu anda bedava indirdiğime.
Evet.
Ya biraz böyle şey hissettim. Ya para mı versek? Ayıp etmişiz. Çünkü inanılmaz bir map ya.
Bir abonelik parası veririm.
İnanılmaz çünkü yani benim gördüğüm ya bundan daha iyi bir map ben daha görmemişim şu ana kadar. Hayır çünkü sadece yani map'le bütün şeyleri filan atlamışlar yani böyle her şey otomatik çalışıyor ya.
Hı.
Ya aklım almıyor.
Emek var.
Nereden indiriyoruz? Hangi launcher? Launcher değil, mod değil oğlum bu. Map sadece.
Sadece mi? Bir tek resource pack kuruyorsun.
Müthiş bir şey yani. Ya evet yani mesela Londra'yı yapmışlar. Gerek bile yoktu Londra kısmına yani. Çok bilmiyorum, helal olsun. İnsan şaşırıyor. Bilmiyorum ne oynayalım bakalım oyunlara.